Oturmuşken kapı çaldı bahçede bir yerde. Açınız kapı kimdir demiş. Ebu Bekir'dir, gelsin diyor. Geldi oturdu. Hiç bozmadı, oturdu. İstirahat eder dedi. Biraz sonra Ömer geldi. Ona da kapıyı açtılar, yanında oturdu. Üçüncü kapı çaldı da Osman geldi. Osman geldiği zaman ayağını toplamıştır. Sohbet ettikten sonra eve giderken Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a sormuş kendisine. Ebu Bekir geldi, sen hiç hareket etmedin. Ömer de geldi, yapmadın. Osman için bir hareket yaptın, ayağını çekti. Acaba Osman onlardan büyük müdür? Yok, Osman onlardan büyük değil. Fakat Osman'ın hayası o kadar mübalağelidir ki beni o halde görseydi gelmezdi, geri gelirdi. Ben onun gelmesini istedim onun için dedi. Ve kâle sallallahu aleyhi ve selleme Osmanu refîkî fil cennet. Osman cennete benim refikimdir. Bütün ashab-ı kiram yine Resul-i Ekrem'in etrafındadır ale derecat. Fakat dereceleri vardır. Hepsi ashabtır fakat dereceleri var. Nitekim Peygamber-i Azam da kimse İsa'yı inkar ederse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i de inkar etmiş. İsa'yı inkar ederse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i de inkar etmiş. Peygamberlikte birdir, lakin derece ayrıdır. Ashab da böyle. Ashab oldukta birdir, fakat derece bir, bir değildir. Çağır yarın hali başkadır, Aşere-i Mübeşşere'nin hali başkadır, Ashab-ı Bedir'in hali başkadır, böyle derecat vardır. Ve kâle sallallahu teala aleyhi ve selleme ene medînetül ilmi ve aliyyun bâbuhâ. Zaten bir hadiste de diyor ki en aleminiz Ali'dir. Ene medînetül ilmi, ilmin şehriyim ben. Teşbihdir anlatmak için. Ali de kapısıdır. Şehre girmek isteyen Ali'den gelsin demek istiyor. Ha. Ve kâle sallallahu teala aleyhi ve selleme. Efendim bu yalnız maneviyat değil, ulûm-u zahirede de öyle. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'ın harekeli yoktu o zaman. Ebu Esed-i Dueli namında bir zat okuyordu. İnna Allaha beri'un minel müşrikîne ve resûlihi ve resûlehu diyordu biri. Geldiler Hazreti Ali'ye, Resulihi midir, Resulehu midir dediler. O vakit emredi unhu. İlmi nahvi icat ediniz. İlmi nahvin müessisi Hazreti Ali'dir. El failu merfu'un kaide de koydu. Vel mef'ulu mansubun vel muzafı ileyhi mecrurun. Faal ma'ruf utre olur, mef'ul mansub olur, muzaf mecrur olur. İlmi nahvin esasını üç kelimeyle beyan etmiştir, koymuştur Hazreti Ali. Ne, ne? Onun için diyor ki ene medinetül ilmi ve aliyyun babuha. Onun için diyor ki lev keşefel gıtâ'u mezzettu yakînâ. Ben bugün ahiretin, cehennemin, cenneti hepsi böyle gözümde biliyorum. Eğer perde kalkarsa, bu dünya kalkar da şimdi ahiret olursa benim bu gördüğümden fazla bir şey değil.
Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem Aliyyun ehi fid dünya vel ahire. Ali ibn Ebi Talib kerremallahu vecehu dünya ve ahirette benim kardeşimdir. Bunun da muvakat zamanındaydı söylediği zaman. Ashab-ı kiram hicret ettikleri zaman aileleri çoğu Medine'de, Mekke'de kaldılar. Ee, bir erkeğe de yemek ister, yıkamak ister, bir şeyler ister. Muhtaç idiler yardıma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muvakat kardeşlik yaptı yanlarına. Birbirine, mesela Ebu Bekir, Ömer kardeştir. Muvakat var. Birbirine hizmet eder, birbirine her şeyi yapar. Biri vefat ederse birisi de varis olur. Çünkü varisler Mekke'dedir. Feraza, Abdurrahman bin Avf, Osman bin Affan kardeş oldular. Ebu Derda ile Mesud, Abdullah bin Mesud kardeş oldu. Böyle. Böyle yaparken Ali İbni Ebi Talib kerremallahu vecehu daha genç idi. Geldi huzura dedi efendim ağlayarak sen ashablarını kardeş yaptın da ben kaldım, benim, ben ne olurum? Ali gel senin kardeşin de benim dedi, yanına aldı. İşte muvakat oradan başlıyor. Ve kâle sallallahu aleyhi ve selleme men ahabbe aliyen fekad ahabbeni. Bir adam Ali'yi severse beni sever. Ve men ebgaza aliyen fekad ebgazani. Ali'yi buğz ederse beni buğz eder. Men sebbe ashabi fe aleyhi lanetullahi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Ashabi sebeden herhangi sahabe olursa olsun Resul-i Ekrem lanet ediyor. Demek ki o cemaat ashab-ı kiramın aleyhinde söyleyen hepsi laneti peygamberiye giriftardılar. Ve kâle sallallahu aleyhi ve selleme esha ümmeti Muaviye ibn Ebi Süfyan'a. Bak efendim ben belki tane edenler olur. Muaviye radıyallahu anhu bizim için büyük bir ashabtır ama Ali derecesinde değil. Ashab-ı Suffe'de <laughs> şeylerinde derece ashab-ı kiramın birisidir. Tamam, bu kadar. Şimdi onun hakkında diyor ki Muaviye ümmetimin en sehilerindendir. Hakikaten çok sehavet ederdi. Hele Şam'a gittiği zaman bütün ashab-ı kiramın şeyini temin ederdi. Ve kâle Allahümme Allahümme ec'alhu. Bu hadisleri yerini söylüyorum. Şüphesi olanlar Cami-ı Sahir'e müracaat etsinler. Cami-ı Sahir namındaki hadis onları tutuyor. Allahümme ec'alhu hadiyen mehdiyen. Ya Rabbi Muaviye'yi hidayetli yap ve hidayete sebep var. Yap. Resul-i Ekrem diyor. Yine ve kâle sallallahu aleyhi ve selleme Allahümme allim Muaviyetel hisabe vel kitabe ve vekihil azabe. Ya Rabbi Muaviye'ye hesabı, kitabı bildir, azaptan da muhafaza et. Evet. Şimdi İmam Gazali İhya-ül Ulum'da bir şey naklediyor. Diyor ki keşfinde yahut da rüyasındadır.
Gördüm ki bir sahrada çadırlar konulmuş, bir çadır, büyük çadır. Bana öyle hissederlerdi ki bu Resul-i Ekrem orada hazırdır. Muhakeme yapacak Muaviye ile Ali İbni Ebi Talib kerremallahu vecehu. Bana öyle geliyordu. İntizar ederdik bakayım ne çıkacak. Biraz sonra baktık ki Hazreti Ali zuhur etti. Gayet beşuş. Zuhur etti. Hazreti Ali beraat etmiştir. Bir kusur yok. Gitti. Biraz sonra da Muaviye geldi. O da mesrurdu ama o derece değildi. O da beraat etmiştir. Bak beraat etmiş, o, o tamam etmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve barik ve sellim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi nes'elukel affe vel afiyete fi'd-dini ve'd-dünya vel ahire. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme veffikna lima tuhibbu ve terda bihi. Khir lena ve ihter lena ya Rabbel alemin. Ya Rabbi nes'eluke bicahi habibike Mustafa ve nebiyyike murtada en tutahhira kulubena an kulli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve muhabbetik ve emitna ala sünneti vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celali vel ikram. Ya Rabbi nes'eluke el affe vel afiyete fid-dini ve'd-dünya vel ahire. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme veffikna lima tuhibbu ve terda bihi. Khir lena ve ihter lena ya Rabbel alemin. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi. Tamam.